Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir Ağustos iki bin ikide yeni bir radyo istasyonuyla tanıştı.
Bugün Kıbrıs Türk'ünün bağrından çıkan Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın milli duyguları arttırmak ve birlik beraberliği arttırarak halkın bütünleşmesini sağlamak için Kıbrıs Türk mücahidi'nin sesi Radyo Güven'i hizmete sunmanın engin gurur ve mutluluğunu yaşamaktayız.
Bu mutlu tarihi günde Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nı meydana getirmiş oldukları bu eser için kutluyorum.
Radyo Güven olarak ülke içerisinde halkın birlik ve beraberliğini sağlayıcı, moral ve motivasyonunu yükseltici, gelenekten geleceğe ışık tutan yayın formatlarıyla yola çıktık. Yayıncılık ilkelerinde önceliği dinleyiciye saygıya, doğru, hızlı ve tarafsız haberciliğe, çağdaş programlara ve dünya standartlarında bir radyo yayıncılığına verdik. Kaliteli yayınlarımızla sizleri mutlu etmeyi hedeflerken yüz saat canlı yayınla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yayıncılık tarihinde bir ilke imza attık.
Irak'ta bombalama başladı.
Savaşın e, ilk bombasından itibaren Radyo Güven'de kesintisiz olarak devam ediyor. Bunda
Resmi olarak başlayan savaşın ardından tam yirmi dört saat geçti.
on beş Kasım iki bin on altı tarihinden itibaren web sitemizi yeniledik. Ve devamında gelenekten geleceğe ışık tutan yayın formatlarıyla, sosyal medya belgeselleriyle Kıbrıs Türk'ünün tarihine, kültürüne ve başarısına ışık tutmaya başladık. Yayın ilkelerimizden ödün vermeyen Radyo Güven, dün olduğu gibi bugün de yapmış olduğu yayınlarla Kıbrıs Türk'ünün sesi olmaya devam etmektedir. Teşekkürler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.